Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber güzel bir Arduino oyunu ve projesiyle beraberiz. Gerekli olan malzemelerle başlayalım. Bir adet Arduino Uno, şöyle odaklayalım. Sakarlığım üstümde bugün. Bir adet LCD Keypad Shield, şu şekil görebilirsiniz. Arduino'yu ben harici bir güç kaynağı ile besleyeceğim. Şöyle bilgilerini okuyun. 12 volt 2 amper geçen bölümlerde görmüşsünüzdür. Ve bir adet de fiş. Hatta priz. Takalım. Oyunu başlatmak için reset hariç şu diğer tuşlardan herhangi birine basabilirsiniz. Mesela select'e basıp başlatalım. Bu arada oyun tamam başladı. Zıplıyorsunuz. Mesela şimdi yenildik. Niye yapamıyorum ben ya? Neyse, önemli değil. Siz oyunu anlamışsınızdır. Ben oyunun kodlarını açıklamalar kısmında bırakacağım. Bir sonraki projede görüşünceye değin şimdilik hoşçakalın arkadaşlar.